Yeni yayın döneminde her pazartesi saat 19.30'da ekrana gelecek olan Alper Kutay'la Politika Kulisi'nin dün akşamki konuğu Cumhuriyet Halk Partisi Alanya Yerel Yönetimlerden Sorumlu Başkan Yardımcısı İç Mimar Gökhan Sipahioğlu oldu. Programda birçok konuya değinen Sipahioğlu, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'in durumunun iyiye gittiğinin de müjdesini verdi. Ayrıca hafta sonu yapılan AK Parti İlçe Kongresi'nde Antalya İl Başkanı İbrahim Ethem Taş'ın Muhittin Böcek'e hedef alan Antalya'ya bir çivi bile çakmadılar sözüne de cevap veren Sipahioğlu yapılan projelerden de bahsetti. İşte Sipahioğlu'nun açıklamaları.
Şöyle söyleyeyim, maalesef bu Covid-19 hastalığı ülkemizde yayılmakta. Her şeyin başı sağlık diyoruz öncelikle. Muhittin Başkanımız şu an gayet iyiye gidiyor. Aldığımız son haberlerle. Programa gelmeden önce de istişarede bulunduğum arkadaşlarım oldu. Durumu gittikçe iyiye gidiyor. Önümüzdeki günlerde <clears throat> yine hep birlikte omuz omuza çalışmaya devam edeceğiz ama müjdeli haberi verelim. Daha iyi gidiyor yani. Alanya'nın öz varlığı olan aşağı yukarı 19 tane arsayı kim sattı? Büyükşehir Belediyesi sattı. Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel ile birlikte uyumlu çalışmadı. Bu birincisi. Sokaklar, caddeler tartışması. O sokak benim, bu sokak senin tartışmaları. Bunlar yapıldı mı? Yapıldı. Biz ne yaptık? Muhittin Başkan'ın önderliğinde Muhittin Başkan söz verdi. Dedi ki, Adem kardeşim, böyle samimiyet söylediği için söylüyorum. O dil gibi söyleyeyim size. Caddeleri mi istiyorsun? Al kardeşim, caddeler senin. Atatürk Caddesi senin olsun. Alanya, Alanya'dan yönetilsin. Biz de sana destekçi olalım. Katı atık tesisini devam ettirdi, yaptı. Gülevşen Camii'nin projesini, proje bizim dediler. Proje halkın projesi. Biz bekletebilirdik. Muhittin Başkan bekletebilirdi. Hayır dedi. Gülevşen Camii yapılacak. Gülevşen Camii'nin restorasyonu yapılıyor şu an. Tek tek saymakla bitmez. Halk et. Halk süt. Halk ete hiç gitmediler herhalde. Halk et, halk süt projeler Alanya'da yapıldı. Şimdi doğuya ve batıya kreşler yapılıyor. Yani emekli evleri yapılıyor. En son geldiğinde başkan, Büyükşehir Belediyesi'nin buraya güzel bir birimini kuralım. Vatandaş bize daha yakın, daha iyi ulaşsın dedi. Şimdi eski dönemle yeni dönemi karşılaştırdığımız zaman bana çok şey geldi bu açıklamalar. Yani şovanist bir açıklama geldi. Tabii siyasetçinin kendi üslubudur. Ha ben kendisinin yerinde olsam, tabii siyasette nezaket çok önemli bir konudur. Nezaket. Karşılıklı nezaket siyasette hangi partili olursan olsun bunu çözer. Artık şunu da anlamamız gerekiyor. Bakın ülke elden gidiyor, memleket elden gidiyor diyoruz. Hala o partili bu partili diye saçma sapan bir şekilde affedersiniz birbirimizi eleştiriyoruz.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim.